Duymadı mı lan? Bana bak, şu yengeni ara da şu yeğenin akıbetini sor.
Yiğido. Hüseyin abim doğru söylüyor. Ara şu yengeni.
Hemen abi.
Ha, bizim düzenbazlar arıyor. Göreceksiniz şimdi siz.
Alo. Emine Hanım, 500 lirayı hazırladınız mı?
Hayır, hazırlamadım.
Siz kocasız mı kalmak istiyorsunuz Emine Hanım? İlla ki Hüseyin'i Tahtalı köye mi gönderelim?
Gönderin canım. Bana ne? Bana başka koca mı yok? Elimi sallasam 50'si.
Emin misiniz?
Ne diyor Yiğido?
Bana başka kocam yok diyor. Öldürürseniz öldürün diyor.
Adamı hasta etme Emine. Gelirsem kemiklerini kırarım senin. Delirtme beni!
Bakın Emine Hanım. Prensibimiz değil ama size indirim de yapabiliriz. Verin 400 lira, alın Hüseyin'i.
Ben size 400 lira vereyim. Bir daha hiç bırakmayın o beygir mühendisini.
Ne diyor Şükrü? Parayı vermeye yanaşmıyor mu?
Yanaşmıyor abi. Ben size 400 lira vereyim, bir daha hiç bırakmayın Hüseyin'i diyor.
Vallahi güzel teklif. Ben de Şükrü için size 400 lira vereyim. Bir daha bu kahveye uğramayın.
Şöyle adamı hasta etme. Çay tazele Yakup! Yine!
Bence Hüseyin'in bir kulağını kesin, gönderin Emine yengeye. Niyetinizin ciddi olduğunu anlasın.
Ne diyorsun Yakup?
Adam olana bir kulak yeter Hüseyin. İki tane kulağın ne faydasını gördün şimdiye kadar?
O değil de abi, senin bıyıklarını kesip bir zarfa koysak, sonra da Emine yengeye göndersek.
Ben 500 lira için bu büyük kara kıymam Şükrü. Sesim gibi gürler baksana.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.